Ee, Sayın Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması oldu. Aslında sonra, sonra bir açıklama daha oldu. Sonra o açıklamaya Fahrettin Altun e, yanlış anladınız dedi. İsterseniz elimizdeki bir kısmı verelim. E, sonra üzerine konuşalım. Çünkü sosyal medya yasaklanıyor mu? Biz de böyle sıkı baskı rejimleriyle yönetilen ülkelerden biri haline mi geleceğiz? Böyle bir tartışma başlamış durumda bir taraftan. Ee, bir taraftan da şunu da hatırlamak lazım. Sayın Recep Tayyip Erdoğan, evet bu ülkenin Cumhurbaşkanı ama onun da sekizinci torunuydu. Aslında böyle bir mutluluğu yaşarken evladına, e, torununa yönelik böyle bir çirkinlikle karşı karşıya kaldı. E, dolayısıyla gelsin şimdi açıklamalarından arkadaşlarımın seçtiği o anlar.
Değerli kardeşlerim, bazı konular var ki inanın bana üzerinde konuşmak bile insanın kalbini acıtıyor. Biliyorsunuz önceki gece sekizinci torunum Hamza Salih dünyaya geldi. Rabbim cümle evlatlarımızla birlikte Hamza Salih'e de hayırlı, sağlıklı ve uzun bir ömür nasip etsin. Berat Bey evladının doğumunun sevincini yazdığı bir sosyal medya mesajıyla kamuoyuyla paylaştı. Bu mesajın altına on binlerce kişi tabii olarak tebriklerini ve iyi dileklerini ifade eden yorumlar yazdı. Ancak sayıca az da olsa bırakınız ahlakı, namusu, haysiyeti, insanlıktan dahi nasibini almamış, kalbi kararmış bazı alçaklar, içlerindeki kötülüğü sergileyen hakaretlerle bu güzel iklimi kirletmeye çalıştı. Dünyaya gözlerini henüz açmış bir bebek üzerinden ailesine ve onların temsil ettiğini düşündükleri değerlere saldıran bu alçakların peşini bırakmayacağız. Hukuk önünde bu esfel-i safilinlerin her birinden işledikleri suçun hesabını elbette soracağız.
Dedi ama en tartışılan birkaç cümlesi var. Onları aktarmamı ister misin abi? Şu, şu tartışılıyor çünkü.
Lütfen.
Diyor ki Sayın Cumhurbaşkanı, niçin YouTube, niçin Twitter, niçin Netflix, şu bu gibi sosyal medyalara karşı olduğumuzun ne demek olduğunu anlıyor musunuz? İşte bu ahlaksızlıkları ortadan kaldırabilmek için yalanın, iftiranın, kişilik haklarına saldırının alıp başını gittiği bu mecraların bir düzene sokulması şarttır. Türkiye'ye bu tür, Türkiye'ye bu tür mecralar yakışmıyor. Bu millete, ülkeye bu tür mecralar yakışmıyor. Bu tür sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını kontrol edilmesini istiyoruz. İşte e, sosyal medya kaldırılıyor. Çok büyük bir baskı rejimindeyiz. Sosyal medyaya da bu geleceği ortaya çıkartan cümle bu. Sosyal medya mecralarının tamamen kaldırılmasını, kontrol edilmesini istiyoruz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Ama Fahrettin Altun sonra bir düzeltme yaptı. İletişim Daire Başkanı, Cumhurbaşkanlığı'nın ve dedi ki yanlış anlaşıldı bu konu. E, bunu da ekleyeyim.
Şimdi teknik olarak e, artık bu saatten sonra hiçbir e, internette sosyal medyayı yasaklayam- yasaklayamazsınız. Yani daha önce e, Wikipedia'yı Türkiye yasakladı. E, biliyorsunuz V P N değiştirerek yurt dışından e, insanlar giriyordu.
Giriliyordu.
Ya da işte sıfır koyuyorsun internette başına giriyorsun. Şimdi buradaki sorun şu, temel sorun şu. Ben başta dedim ya, Almanya bunu çözdü. Almanya güçlü bir devlet olduğu için bu şirketleri çağırdı, dedi ki evet yeni bir dünyayla tanışıyoruz ama siz gelin bu şirketler olarak burada sizin temsilcilikleriniz, burada şirket kurun, resmi muhatabımız olun. Yani bir suç işlendiği zaman sizi yasalar ve biz muhatap olarak görüp bu suçu ortadan kaldırmamız lazım. Failini ortaya çıkarmamız lazım. Ve bu şirketler Almanya'da kuruldular. Almanya'dan kazandıklarının vergisini Almanya'ya ödüyorlar. Ve Almanya'da bu konuda da e, yasa çıktı. İşte burada bir ihlal olduğu zaman ne oluyor? Bir terör örgütü propagandası varsa yirmi dört saatte o paylaşımı e, kaldırmak zorunda. Yani mecralar.
Hı hı.
Artı o paylaşımı yapanların da kimlik bilgilerini mahkeme talep edince vermek zorunda. Şimdi bizde ne oluyor? Bizde siber suçlar araştırıyor. I P numarasından bu bilgisayarın nereden olduğunu buluyor. Eğer Türkiye'de ise bir sorun yok. Hemen polisler gidip enseliyorlar onu. Yargı karşısına çıkıyor. Gerek tutuklanıyor, gerekse serbest kalıyor. Ama İçişleri Bakanı da açıkladı. Bu e, paylaşımı yapanların çoğu Amerika'dan. Yani FETÖ'cü müdür, değil midir, başka bir örgüt müdür, bir kişi midir bilemeyiz. Ama yurt dışında olduğu zaman e, bu Facebook, Twitter, Instagram Türkiye'ye resmi makamlara talep ettiği zaman e, bu kullanıcıların bilgilerini vermiyor. Bilgilerini vermediği zaman da Türkiye e, Interpol aracılığıyla bunlar arayam, arayamıyor. Yani dolayısıyla ciddi bir kör nokta oluşuyor. Bu kör noktadan şimdiye kadar Türkiye üzerine çok operasyonlar çekildi.
Hı hı.
Görünen o ki bundan sonra da çekilecek.
Yani Türkiye'yi e, eninde sonunda e, tanklarla, uçaklarla e, devrim yapamadılar, darbe yapamadılar ama e, toplumu bölerek bunun e, bu yöntemle yapmaya çalışacakları ortada. Amerika'daki e, sistem belgesel var e, Netflix'te. E, sosyal medya ile seçim sonuçlarına nasıl etkilendiğini çok net ortaya koyan veriler var. Ya dışarıdan kumanda edilerek.
Hı hı.
Dolayısıyla e, sosyal medya e, o kadar da e, boş bırakılacak bir alan değil. E, bugün Amerika'da e, çok büyük bir kavga var. E, bu olaydan bağımsız olarak ben birkaç gün önce yazdım. E, ısrarla da takip ediyorum. E, Trump'ın bu e, siyahi Amerikan'ın öldürülmesinden sonra eylem yapanlara ateş açacaklarına ilişkin e, paylaşımını e, Twitter Trump'la kapıştığı için, Trump kapatacağım diyordu.
Hı
Trump'la kapış, kap, ya kapıştığı için Twitter e, onu e, engelledi erişimini. Aynı talep Facebook'tan istendi. Facebook kaldırmadı. Dedi ki Amerikan halkının her şeyi öğrenme hakkı var. Bunun üzerine doksan civarında, hatta doksana aşkın dünya ünlü marka, bunlar arasında Coca-Cola'dan en büyük reklam veren olan Unilever'e, McDonald's'a, Starbucks'a birçok firma Facebook'tan reklamlarını geri çekti. E, Kısa süredeki zararı yedi nokta iki milyar dolar Facebook'un. Şimdi e, bu şiddet e, içeriklerini sosyal medya ve mecralar e, kaldırmazlar ise e, bu reklamları geri çekmeye, vermemeye devam edecekler. Şimdi bu sosyal medyanın patronu kim? Reklam veren mi, açan mı, e, kullanıcılar mı gibi çok büyük bir tartışma. Ama burada en önemli konu şu, e, bu mecraların sahipleri artık kendilerini devletler üstü görüyorlar. Yani Amerika'nın kanunlarını bile takmıyor. Yani Amerika sıkıştırdığı zaman onu İngiltere'den yapıyor. Şimdi ben çok net bir örnek vereyim. Netflix Avrupa'da Amsterdam üzerinden yönetiyor bütün Avrupa'yı. Türkiye'de dahildir buna. Temsilcilik açmadı.
hı.
İngiltere çok ağır bir ceza kesti. Dedi ki buradan kazandığını burada vermek durumundasın. Ee, Amsterdam'da kurduğun şirket bir e, vergi kaçırma sistemidir. Kimse yangın yapamadı. Kimse diyemedi ki Netflix'e bu cezayı nasıl kesersin? İngilizler kestiler. Niye? Büyük devlet, güçlü devlet.
Almanya bütün bu Twitter, Instagram, Facebook hepsini masaya oturttu. Burada temsilcilik açacaksın dedi. Açtı. Açmak zorunda kaldılar. Şimdi Türkiye bunu e, Gezi zamanında da talep etti. Gelin Türkiye'de açın diye. Açmadılar. Çünkü
Hatta Twitter'ın kapanması o zaman da gündeme gelmişti.
evet.
Büyük, büyük bir olay olmuştu.
Çünkü çünkü Türkiye'yi takmıyorlar. Türkiye onlara göre bir üçüncü dünya ülkesi. Kafalarında yani küçümsüyorlar. Amerika'yı, Trump'ı takmayan e, Facebook seni takar mı? Takmaz. Çünkü e, internetin, teknolojinin bu açığını çok iyi kullanıyorlar. Buna ihtiyaç var mı? Var. Ama bu ihtiyaç aynı zamanda e, kötü kullanıma da açık bir mecra. Yani bunu sadece siyaset olarak algılama. Bunu e, her türlü pisliğinde olabildiği bir mecra olarak görmek gerekiyor. Her türlü e, suistimale açık bir alan. Kontrol edilmeli, kuralları gelmeli, e, yumurta kafalar değil, aleni insanlar olmalı. Eğer yumurta kafaysa bile e, o mecralar mahkemelere onun gerçek sahibinin kim olduğunu vermek zorunda, vermeli. Herkes şeffaf olup hesap verebilmeli. Ben çok açık bir şey söyleyeyim sana.
Evet.
Bugün Türkiye'de yalan suç değil. Ben bir yalan haber yaptım. Bir kişiyi spesifik olarak hedef almıyorum. İsim geçmiyorum. Diyorum ki Bağcılar'da üç kişi öldürüldü, tecavüze uğradı. Bağcılar'da şöyle gasplar oluyor. Yalan haber. Ne oluyor? Sen Bağcılar'ın imajını zedeliyorsun. Sana dava açtıkları zaman yalanın cezası yok. Olmalı. O yalanın kime nasıl etki yaptığı önemli. Kime nasıl zararı uğrattığı, nasıl imaj kirliliğine yol açtığı. Şimdi şunu da öğrendik ki bu vesile.
Ha, ne ceza verecekler ki diyorsun yani.
Evet, evet. Şu, şu vesileyle, ya bu vesileyle şunu da öğrendik. Meral Akşener Netflix izliyor. Aynı şekilde Kılıçdaroğlu Netflix izliyor.
Evet.
H D P eş başkanı Pervin Buldan Netflix izliyor.
Dur bir okuyalım şunları madem bir taraftan.
Evet, Casa de Papel'i evet.
Çünkü bir, bir geyik başladı.
Şey, evet, bir geyik başladı.
Siyasette aslında bizim görmek, görmeye alışık olmadığımız, aynen öyle, keşke çoğalsa, bir ne diyeyim geyik diyeyim mavra bir şey dönmeye başladı.
Benim dönemi ki, evet. Evet. Evet.
Meral Akşener başlatıcısı oldu. Dark bir Alman yapımı dizi. Ben de seviyorum. Ee, üçüncü sezonu yayınlandı. Merak ediyorum. Çoktan izleyen, izlemiştir pek çok kişi. Neyse, Meral Akşener de dedi ki Dark'ın son sezonu bitirmeden, sezonunu bitirmeden Netflix'i kapatırsam vallahi gücenirim. <laughs> Sayın Recep Tayyip Erdoğan dedi.
Evet.
Sonra e, bakayım bu Kılıçdaroğlu, Sayın Kılıçdaroğlu'nun paylaşımı.
Evet.
Aman Meral Hanım şimdi hırsından spoiler verir dedi. Spoiler yani sonunu söyleyiverir işte. E, <laughs> hani bütün heyecanı kaçar e, dedik.
Evet. Gazını kaçar.
<laughs> Aynen öyle. E, Temel Karamollaoğlu düşünün çünkü henüz yasaklanmadı dedi. Sosyal medyama dokunma hashtag ile.
Evet.
E, Pervin Buldan La Casa de Papel'ciymiş o da Ali abinin dediği gibi. La Casa de Papel'in son sezonunu bekliyorduk dedi.
Evet.
Üzülen bir surat koydu. Ama Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bunlara bir cevap verdi. Ha, sakin ol şampiyon.
İYİ Parti'de <laughs> sakin ol şampiyon.
Meral Akşener de sakin ol şampiyonu zaten retweet ederek paylaşım yapmıştı.
Evet.
Sayın Recep Tayyip Erdoğan da bence bu geyiğe usulünce katıldı.
Evet. Evet.
O da dedi ki onlar dizi izleyip film seyrede dursun. Biz hizmet edip tarih yazmaya devam edeceğiz dedi.
Altta niye R T E yazdı anlamadım. Ya yukarı, ama yukarıda var zaten Recep Tayyip Erdoğan.
İmzası aha.
Bu arada bomba bir olay oldu. Ee, Sayın Devlet Bahçeli saat yirmi dört sıfır sıfır itibariyle e, kanun çıkana kadar Twitter hesabını askıya alıyor.
Hmm, anladım.
Bütün e, M H P ve ülkücüler de aynı şekilde e, Twitter hesaplarını askıya alıyorlar. E, bu da yeni bir gelişme.
Aynen öyle. Bunu da duyurdu Sayın Devlet Bahçeli. Ee, bu, bu bir protesto hakkı ve aslında bunun için bir şey yapmak da bence bir taraftan. Bu arada Sayın Recep Tayyip Erdoğan da abi yine konuşmasında senin söylediğin o hani bu sosyal mecralar birer ofis açsınlar Türkiye'de. En çok istenen şey bu. Bunu da açık açık dile getirdi. Peki bir şey çıkar mı? Ne diyorsun günün sonunda?
Allah bu tamamen, yani bu şuna benziyor.
Hani C- Cem Yılmaz
Evet. Ne diyor?
Cem Yılmaz bir ayar vermişti ya Netflix'e. Üçüncü dünya ülkesi değiliz, öğreneceksin demişti. Daha iki gün önce paylaşmıştık.
Evet. Evet.
Bir şey çıkar mı?
E, ma- maalesef e, üçüncü dünya ülkesi algısı var bunlarda. Şöyle net bir şey söyleyeyim. Bugün e, eleştirsek de Türkiye e, dünyada koronavirüs salgınını e, en az hasarla, nüfusuna oranla en az ölüyle atlatan bir ülke.
Hı hı.
Ya Avrupa Birliği yeni seyahat kriterlerini açıkladı. Seyahat edilecek ülkeler arası, edilebilecek ülkeler arasında Türkiye yine yok. Yani şimdi baktığın zaman e, yani Türkiye'ye karşı e, yani potansiyel bir ön yargı, bir e, düşmanlık var. Ne olacak? Şimdi devlet yetkilileri gittiler Almanya'ya, çünkü bu işin başını Almanya çekiyor. Almanya'ya gittiler, ikna edecekler ki turistler gelsin diye. Şimdi Amerika'yı, Brezilya'yı, Rusya'yı e, seyahat edilmeyecek ülkeler kapsamına koyabilirsin. Çünkü orada salgın diz boyu. Ya günde her gün on binlerce vaka, yüzlerce ölü var. <clears throat> Bizde de isteriz ki sıfıra insin ama inmiyor maalesef. Ee, bizim de bu konuda eksiklerimiz var ama <clears throat> bizde yani gene kurallar bir şekilde işliyor. Hastaneler e, Allah'a şükür doktorlarımız, e, sağlık çalışanlarımız bu konuda çok ehil. Yani seyahat edilmeyecek bir ülke değil Türkiye. Şeyde de aynen böyle e, diplomasi kullanılarak, e, başka kanallar kullanılarak bu mecraların ikna edilerek ofis açılması. Yoksa yasaklayarak bir şey yapamazsın. Yani yasaklayarak bir çözüm yok.
Evet, ama yasak olacağına dair ne kadar Sayın Cumhurbaşkanı ilk konuşmasında bunun emarelerini vermiş olsa da sonra İletişim Daire Başkanı'nın bunu düzeltmiş olması, daha açıklayıcı olmuş olması daha doğrusu, böyle bir yasaklamanın da hiç gelmeyeceğini gösteriyor.
O şey olabilir. E, bir o e, Cumhurbaşkanı'nın e, metnini yazan e, mu artık hata yaptı ya da Sayın Cumhurbaşkanı e, yani yeni torununa e, yapılan hakarete çok sinirlenip e, spontane mi söyledi bilmiyorum ama sonra e, bu e, kapatacağız, yani Netflix'in neyini kapatacaksın? Neyini kapatacaksın? İnterneti mi kapatacağız? İnterneti kapatamadıktan, kapatmadıktan sonra, interneti kapatmadıktan sonra bunların hiçbirini kapatamazsınız.
Evet, bunun çözümü interneti kapamak.
Bu kadar net.
Ben şuna, şuna baktım. Peki Başak Demirtaş'a hakaret eden o, o aşağılık herife ne ceza verildi? İki gün gözaltında kalıp serbest kaldı. Onu da söyleyeyim size.
O da H D P'liymiş ya.
Mesela çok yakın geçmişte yaşanan bir şey. Hani insan değil, neli olup olmadığını bilmiyorum.
Yani bu ilk, ilk o gözaltına alınan da bir H D P'liymiş. Yani bu artık provokatör müdür? Ee, nedir bilmiyorum. Yani çünkü e, yani normal bir insan hangi partiden olursa olsun, dünya görüşü ne olursa olsun insan olmadığı net. Ama insan değil de ajan provokatör mü onu bilmiyorum. Bu da devletin görevi. E, tabii şimdi bu tip gözaltına alınacak kadar infiale yol açan bir şey yapmışsa biri, yani onun e, bir hapsi görmesi gerekiyor. Yani koronavirüs tedbirleri nedeniyle dışarı salonu pislik içimizde geçsin. O zaman hapishaneleri niye yapıyoruz ya? Hapishane yapacak paramız yok da niye gidiyoruz zaman biz Suriye'de Bilgedev yapıyoruz?